Eskişehir'de ekmeğe elli kuruş zam yapıldı. bir lira elli kuruştan satılan iki yüz gram ekmek sekiz Haziran Salı gününden itibaren iki yüz otuz gram olarak iki liradan sofralara gelecek. Vatandaşsa yapılan bu zamma tepkili.
E, memnun değiliz böyle zamlardan. Böyle.
Çok mu sizce? Bir buçuk liraydı iki lira oldu. Çok mu sizce?
Elbette en çok yenen şey ekmek bizde. Hani parası çok olanlar her şey yer de biz çoğunlukla ekmek yeriz. Çorbanın içine doğrarız, yeriz.
Ben emekli insanım. Aldım iki milyon seksen lira emekli maaşı. Ne diyeyim artık? Hiç haberim yok, sizden öğrendim daha şimdi. <laughs>
iki liraya olan, yani bu elli kuruşluk bir zam geldi. Çok zorlar mı vatandaşı, kalabalık aileyi?
Çok çok zor. Yani millet biraz itiraz eder buna. Bence itiraz ederler yani. Ama kime itiraz edecek? Yok kimse.
Sizin için de çok mu bu zam?
Ya çok tabii ya. Az mı? Yani bir geçimi düşünsene, sadece bir ekmekten iş bitmiyor ki. Elektriği var, suyu var, hadi kiracı olan kiracısı var. Pazarı var. Pazara zaten girdiğin zaman üç yüz liradan aşağı çıkamıyorsun. Bir şey yok elinde. Ya her şey çok pahalı, gelir gideri karşılamıyor.
Bence bütün ekmekler gramajı ne olursa olsun bir lira olması lazım. Alan var, alamayan var. Ekmek zamlanmamalı. Gramajı ne olursa olsun bir lira olması lazım. Ekmek bu. Nimet. Böyle düşünüyorum.
Peki sizi zorlayacak mı ya da kalabalık aileleri zorlar mı sizce?
Açıkçası ben çok zorlanmam ama insanları düşünerek, çünkü Türkiye nüfusunun ortalamasına bakıldığı zaman alım gücüne insanların ne kadar zorlandığını, askıda ekmeklerin kalmadığını, iyi ki de iyi insanlar da var bir kenarda köşede Allah'tan. Bunları gördüğüm için ekmeğin bir lira olmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum.
iki lira çok mu sizin için?
Çok bence ya. Çok değil mi? Bir ekmek ne? Günde beş ekmek alsak e, kaç para ödüyor? Maaş hangi bir yere yetireceğiz?
Kalabalık aileler için özellikle zor olacak diye.
Tabii ki zor olacak. Olmaz mı hiç?
Siz kaç kişisiniz evde?
Biz üç kişiyiz. Ama ben e, bayağı üç dört tane alıyorum yani. Yiyoruz. Ekmek yeniyor yani.
Şimdi bir buçukta iki lira oldu.
iki lira oldu ama istemiyorum yani iki lira olmasını.
Sıkıntıya düşürecek
O- Vallahi işte o, zam gelmemesini istiyorum.